Bir şarap ver, lan bir meze ver, içmeden ay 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 ay, sarhoşam ay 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 ay.
Çocukluğunuzda atlatamadığınız bir travmanız var mı?
Evet, ömür boyu çalışacağımı ilk öğrendiğim an.
Ailenizde intihara meyilli biri var mı?
Var, küçük kardeşim yoga yapıyor.
Yakın akrabalarınızda engelli biri var mı?
Evet, herkes partiye oy veriyor.
Peki Şahin Bey, cinsel sağlığınız nasıl?
Daha önce hiç cin görmedim.
Alerjiniz var mı?
Var, cahiller. O kadar hızlı güncelleniyorlar ki yetişemiyorum.
Peki özel yetenekleriniz nedir mesela?
Bulduğum parayı anında harcamak.
Güvendiğiniz biri?
Azrail.
Sevgili?
Kara toprak.
En yakın dostunuz?
Türk lirası. O da değer kaybediyor. Bu yüzden dolar.
Zaten senin evleneceğin de yok, paraya da ihtiyacın yok.
Sanki sen evleneceksin amına koyayım.
Bak bu gidişle zaten yalnız öleceğim de ben.
Niye öyle diyorsun la? Ben varım amına koyayım. Ben bulurum da seni. Vallahi bak kokunu da tanıyorum nasıl olsa.
Babas tipe bak ya. Sen öl lan pislik. Ben niye ölüyorum?
Ben zaten yaşıyorum amına koyayım.
Biz Semih'le beraberiz. Birbirimize aşığız. Sikişiyoruz. En azından bro demedin, sağ ol. Aşkım.
Aşkım deme bana.
Sen kapa çeneni!
Niye gelip sen kapamıyorsun sert erkek?
Sen niye gelip beni oraya getirmiyorsun sert erkek?
Oraya gelip seni bir güzel benzeteceğim.
Neden denemiyorsun pislik? Hadi gel de benzet beni bakalım hadi.
Sen kapa çeneni kadın.
Kapa çeneni aptal Rusya'ya geri dön.
Önce dilimizi öğren. Burası elit bir muhit, tamam mı? İnsanlar uyumaya çalışıyor.
Defol git buradan.
Lanet olsun.
Kapa çeneni.
Bir de insansınız.
Hey, çok üzgünüm. Bu bizden daha kötüymüş.
Ben de öyle. Evet, düşmanımız artık odur.
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enos herkese ok atarsın, bana bok atar. Yarısılık yapma.
عم بتدخن يا كلب؟
والله يا بابا أنا ما بدخن.
لك انتوا فلتوا، انتوا فلتوا، انتوا فلتوا. وين سيجارة لك؟ من وين؟ عم بتدخن مالبورو يا كلب؟
مالبورو؟ والله ما بدخن يا بابا، اجت لحالها على تمي.
اجت لحالها على تمك؟ اجت لحالها على تمك يا كلب.
Hele bir daha küfür et de göreyim seni. Oha, misafir geldi. Lan bir git lan. Bir koyarım sana, sus. Misafirlere kibar ol. Özür dilerim. Bir daha bir şey demeyeceğim ben. Yoksa vuruyor. Gavurun oğlu bir susmadı. Hoş geldiniz.
Ben var ya senin taşşağını yerim abim. Taşşaklı abim.
Bu sene gibi arkadaşlar lan. Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık oluyor yani? Böyle mi yani?
Ne bakıyorsun lan? Siktir git. Aman akıyım, bugün adam demeyeceğim. Kendime söz verdim.
Beni dinlerim andan çıkartmayın. Çekme beni. Beni çekme.
Bu herhalde. Alo. Alo. Abi asansörde kaldım ya. Bana ne? Bana ne? Abi Allah aşkına çıkarttın ne var?
Yar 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 vurma beni derinden. Zor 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 vazgeçip kopmak senden. Bir sor haber ver gittin o yerlerden. Yanar yanar tutuşurum habersiz kalsam senden.
Vay be.
Abi Allah aşkına biz ne yapıyoruz ya? Planımız bu muydu bizim?
Sonunda ekip toplandı be. Vay be. Bayağıdır da görüşmüyorduk. İyi oldu iyi. Ya beyler ben diyorum ki her hafta buluşalım ya. Ne olacak ki? Her hafta sonu gelir çayımızı kahvemizi içeriz sohbetimizi yaparız.
Hani biz her hafta buluşuyorduk lan? He? Hanginiz söyledi bunu? 40 sene geçti be. 40 sene. Mehmet. Mehmet uyan lan. Öldün mü? Abi şuna dilaltı milaltı bir şeyler verin ya. Ulan 40 sene geçti be. Zaten az daha gelmesek helva yiyecektik ulan. Ne çayı ne kahvesi.
Senin daşşağını yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
Hayırdır kıymetli büyüğüm? Siz niye buraya düştünüz?
Eline. Bak al şunu eline. Bak al, çok kolay. Al eline.
Tamam abi.
Kır şimdi onu. Ortadan böyle vur bir yere kır.
Şöyle.
Kır, işte kır. Kır onu, sonra çiğ kabın içine koy. Çok basit yani.
Emin misin abi?
Dene, göreceksin bak, çok basit yap.
Hani abi olmuyor. Sallanıyor bu.
Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın oğlum?
Abi ne yapıyorsun abi?
Oğlum kabın yanına vurulur mu oğlum? O nasıl kırılsın kabın yanında?
Ne bileyim abi ben söylemedin ki abi, ne bileyim.
Geç şuraya, şunun kenarına vur.
Allah Allah.
Al şu kabı yanına bak, çok kolay. Öbür tarafını al şunu. Bak çok kolay.
Tamam abi. Ha.
Yumurtayı kırıyorsun. Çatladığı zaman böyle kık ediyor, ses duyacaksın.
Tamam.
Ha neymiş ses?
40 diye ses.
Ha kık diye ses geliyor, tamam.
Evet.
Vuruyorsun, kık diye ses gelince kabın içine kırıyorsun.
Tamam. Bu kadar.
Açıyorsun şöyle. Ha tamam mı?
Tamam.
Bu kadar hadi. Çatlat bakalım onu. Yapabilirsin hadi.
Şöyle.
Hızlı vur oğlum. Biraz daha hızlı vur oğlum. Hızlı. Oğlum erkek gibi vur lan. Erkek gibi vur oğlum, hızlı vur.
Tamam abi lan. Al abi.
Oğlum.
Ya abi nasıl?
Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın oğlum? Elin ayarı yok mu senin?
Abi hızlı vur dedin abi. Böyle oluyor.
Oğlum senin ortan yok mu lan ya? Çok yavaş vuruyorsun ya çok hızlı vuruyorsun.
Allah abi sen dedin hızlı vur diye al işte.
Lan yıka şu ellerini, bir tane daha şansın var senin hadi.
Allah Allah. Hem hızlı vur diyorsun hem şey yapıyorsun, ben anlamadım ki.
Oğlum senin elinin ayarı niye yok lan? Mal mısın oğlum sen?
La sen dedin hızlı vur diyor abi ya.
Al şunu bak, adam gibi orta hızda sadece çatlatacaksın.
Allah Allah.
Böyle mahvetmeyeceksin ortalığı.
Tamam iyi. Tamam.
Al orta hızda bak. Sonra hemen kabın içine dökeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ha biraz daha. Oldu mu?
Oldu mu abi?
Ha olmuş mu bakayım? Tamam al onu şimdi kabın içine. Korkma, aç öyle ha.
Heh.
Oğlu.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı.
Anneciğim, sevgilime güzel şeyler söylemek istiyorum.
He.
Böyle Kürtçe bir şeyler söylesen.
He söyle nokbonuz.
Heh.
Meşko.
Aşkım mışko.
Hı.
Başka? Anlamı ne?
Aşk demek. Aşk.
Aşk.
Aşk. Hı, tabii.
Tamam.
Ruvi.
Aşkım Ruby.
Hı.
Anlamı ne?
Çok zekisin demek.
Ay biraz gerizekalı olsun.
Tamam mı?
Aşkım.
Vallahi öyle mi? Ondan sonra şey genli.
Aşkım çok çok genli.
Heh, çok genli evet, çok çok güzel kokuyorsun anlamına geliyor.
Ay gerçekten çok mutlu olacak şimdi.
Tabii tabii tabii. En son şey söyle boze fırtık.
Aşkım boze fırtık. Fırt. Anne fırtık sanki sümük demek değil mi?
Yok ne alakası var? Kürtçe hep değişik.
Okul bitti mi? AKSS ne zaman?
Ne zaman evleniyorum?
Yeter lan. Bana bak lan. Koparırım o dilinizi. Her seferinde aynı muhabbet. Yetti artık, yetti. Evleneceğim mi, çalışıyor mu? Size ne be? Bir kere de halimi sorun. İyi misin deyin. Ah, kime diyorum. Bir daha aramayın bile. Düğünüme bile gelmeyin. E anladılar bence.
Sıkıştır onu da atsın kendini oradan sonra. Senin aklında nefesini...
20.15 dinlemede.
Anlaşıldı 20.51. Konuşan 20.15. Gonca 7 istikametinde bir trafik kazası bildirildi. İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Anlaşıldı. 10-15 dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
Anlaşıldı 20.51. Konuşan 20.15. İvedi şekilde intikal edin. İvedi şekilde, tamam.
Anlaşıldı. 10 dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
20.51. Olay acil ve trafik kazası tanıdık, tamam.
Anlaşıldı. Biraz zor durumdayım. 10 dakika çıkış yapıyorum, tamam.
20.51. İvedi bir şekilde intikal edin. Tanıdıklardan birisi. Derhal çıkış yapın. Beklemeyin, tamam.
Anlaşıldı 20.15. Konuşan 20.51. Tuvaletteyim. Galip Ömer Tevfik'i yıkar yıkamaz çıkış yapacağım, tamam.
20.51 anlaşılmadı.
Anlaşıldı. Tuvaletteyim. İshal oldum. Götü yıkayıp çıkacağım. Tamam, anlaşıldı mı? Tamam.
20.51. Anlaşıldı, tamam, anlaşıldı.
You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie.
Seninle değiş tokuş yapacağız. Sen hangisini vermek istiyorsun bana? Ben mavi rengi daha çok sevdim mesela. Mavi rengi almak istiyorum ben. Ben sana hangisini vereyim burada?
Ben
Bakalım hangi renk varmış burada. Hah, bunlardan birini seç.
Ben pembe rengi istiyorum.
Pembe renkten mi? Pembe renkten bir tane veriyorum o zaman sana.
Olur. Ben de sana mavi renkten bir tane veriyorum.
Öyle mi? Tamam. Ve mavi rengi aldım. Şimdi değiştirmek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Ben bir de şu turuncuyu beğendim de.
Tamam, alabilirsin. Ben de şu yeşili beğendim.
Yeşili mi alacağım? Gel bakalım. Hadi anlaştık. Anlaştık. Hadi. Teşekkür ederim.
Artık Necip evlenmek istiyor. Necip istiyor. Necip'in de kalkıyor artık. Necip evlenmek istiyor.
Bak, bak giderim ben seni böyle bir soyayım, bir duşa sokayım, bir sikeyim. Bak kendine gelmezsen şerefsiz.
O karı gelmiş mi?
Yazık bak.
Olmaz İsmail. Birini alıp gitmek zorundayım.
Tamam, ben geleyim seninle.
Neden? Yaşamayı sevmiyor musun?
Ya seviyorum yaşamayı da. Şimdi yani herkesin de bir düzeni var yani hacı şimdi. Hem herkesin bir bekleyeni var.
Senin bir bekleyenin yok mu?
Ben bekliyorum.
Kimi?
Dosta selam olsun, düşmanın da amına olsun. Aha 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 ayar.
Enerji. Hastasıyız romantiğe.